Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. İyi akşamlar akşam izleyenler için. Evet, güzel bir gün geçirmişsinizdir umarım. Evet, sabah biliyorsunuz gerçek niyetin sabah enerjileriyle sorduk. Gerçekten <laughs> gerçekten çok fazla aynı ıı, kelimeleri kullanıyorum ama güzel cevaplar verdi. Temiz enerjiler, açık enerjiler. İnşallah akşama kadar bu enerjiler bozulmamıştır, dağılmamıştır. Hadi bakalım. Önce tabii ki tam şu anda zamansız, kolektif olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet. Nasılsın? Gerçekleri duymaya hazırız, değil mi? Ben de hazırım. Salıverme, azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Güzel. Yani bu gerekli aslında çoğu, yani hayatımızda <laughs> çoğu zaman. İçe dönüş, İçindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiğin bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğini doğru yere, yani kendine uğrama, kendini sorguluyor. Baskı, manipüle etme veya edilme, zorla yapılan ve dayatılan işler, daralma, sıkıntıya düşme. Havadis, irtibat kurma ve iletişim, haber, beklenen bir havadis, haberleşme. Şunu alayım. Ödün. Başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek, bir ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır. Bu ödünün ödülü daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar, hani çok yanlış bir tabir olur mu? Hani var ya, al gülüm ver gülüm, alma verme dengesi. Ne kadar <laughs> ekmek o kadar köfte miydi? Yani benzetmeler saçma olabilir ama şimdi hayat böyledir aslında, değil mi? Hayatın akışında bu vardır. Bir şey Bir şey alacaksınız, bir şey vereceksiniz. Hayatın dengedir aslında bu. Yani illaki bir karar verirken de, bir karar verirken diğer seçeneklerden vazgeçmektir aslında, değil mi? Yani ödün vermeniz gereken konular vardır. Taviz vermeniz gereken konular vardır. Şimdi bu kişi, yanlış noktadan e, girmedim umarım konuya ama bir boş verme durumundan bahsediyor. Artık kendi içine döndüğü zaman çok baskı altında olduğunu hissediyor. Yani bir şeyleri istediği gibi e, bu kişi götüremiyor hayatında. İstediği gibi bir şeyler yolunda gitmiyor. Fakat bunun Kaynağı aslında kendinden taviz verme durumu. Yani bazen insanlar bunu şey olarak, ya ben aptal mıyım ki, ben işte niye yapayım? İlla ki şimdi arkadaşlar her şeyin bir karşılığı vardır. Evet, bir güzel bir şey istiyorsak bazı şeylerden vazgeçmemiz gerekir değil mi? Bu kişi bunu yapamıyor sanki. Mesela burada bir haber bekliyor ya da haberleşmek istediği birisi var. Fakat bunun gerçekleşebilmesi için kendiyle ilgili bazı durumlardan, işte keyfinden, konfor alanından, belki alışkanlıklarından değil mi? Bunlardan vazgeçmesi gerekiyor. Veya güzel bir iş imkanı çıkmıştır. Bunun uzak bir yerdedir. Bulunduğu, yaşadığı yerden e, ödün vermesi gerekiyordur. Veya böyle çok talibi vardır. Düzenli bir hayat istiyordur, aile kurmak istiyordur. O zaman diğer kişilerden vazgeçmesi lazım. Yani hepsi aynı anda olsun, hiçbir şey kaybetmeyeyim, hep kazanayım modu olmaz hayatta. Burada da bundan bahsediyor. Bu durum çok baskı oluşturuyor. Bir türlü sanki şu ödünü veremiyor, zorlanıyor. Fakat şunu da biliyor ki artık bırakması lazım. Hayatı akışına bırakması lazım. Kendini çok fazla baskılıyor. İçine döndüğü zaman işte ya şöyle olursa ya işte, yani mesela ciddiyetle ilgili, evlilikle ilgili düşünün. İşte onun olumsuz şeyleri ne aklına getiriyordur. Ciddi ilişkinin sorumlulukları, o sorumluluğun altına girmek istemiyordur, bağlanmak istemiyordur. Umarım anlatabilmişimdir. Yani biraz detaylı oldu ama enteresan bir şey var. Çünkü bu sizinle ilgili değil arkadaşlar ama sizinle ilgili sürecini de etkiliyor. Yani inşallah sardırmıyorsunuzdur. Bazıları sabırsızlık, hasret. Yani işte kavuşmak için. <laughs> Ay, kartlar bakın elimden kaçmaya çalışıyor. Güç. Şunu alacağım merkeze. Hakikat. Güzel bir kart. Yalnızlık ve mutluluk. Yani burada beklemek. Olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. <laughs> Tabii ki çok beklersin lafı var ya. Şimdi sizinle ilgili enerjide evet, ödün vererek mutlu olacak. Ödün verirse mutlu olacak. Sizinle mutluluk yaşayacak. Ve burada bakın özlüyor. Yoğun bir özlem var. Yoğun bir mutluluk isteği var.
Hasret, özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Size kavuşamıyor sanki şu anda. Uzaksınız. Veya hep söylüyorum, biz aynı çatı altındayız diyorsanız eski sizi bulamıyordur. Bazen görüntü aynıdır ama ruhumuz değişmiştir değil mi? Şimdi arkadaşlar bu kişi de net olarak burada da şey vardı ya, deste altında be-, biraz beklesem mi falan, sabah enerjilerine de benziyor aslında. Gerçeklerle yüzle, gerçekle yüzleşme bir işin aslı ve es-, esası, hakikate er ya da geç ulaşma. Şimdi ben diyor taviz vermem gereken durumlar var diyor. Seninle haberleşmek istiyorum. Seni çok özledim. Sen benim üzerimde güç, güce sahipsin. E sen benim özgüven kaynağımsın. Cesaret kaynağımsın. Sen beni cesarete getiriyorsun aslında. Seni çok özledim. Ancak, ancak şuradaki durum içime döndüğüm zaman, düşündüğüm zaman ben seni istiyorsam kendimden ödün vermem gerekir. Bazı ödün vermem gereken konular var. Bunları yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Evet, yapamadığım zaman da şunu fark ediyorum diyor anlık enerjide. Şu gerçekle yüzleşiyorum. Ne kadar çevresinde kişi olursa olsun yalnız kalıyor. Bir boşluk hissiyatı oluşuyor ve mutlu olamıyor. O zaman şöyle bir kanaat getiriyor. Gerçek bu durum bakın baskı da yaratıyor. Yani artık bu şeye çıkmış, yani ikilem olmaması gerekiyor. Bunu netleştirmesi gerekiyor ve ödün, evet, mutluluk istiyorsam ödün vermem gerekir diyor. Burada bilinç altında hala biraz beklesem mi modu olsa da böyle bir gerçekle yüzleşmiş. Güzel, siz onun gerçeğisiniz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi gerçek niyetine bakalım. Güneş, ay, ay ve güneş genellikle yan yana çıkıyor. Ölüm, kupa beşlisi. Evet, akşama genellikle kurulup geliyor bunlar. Kafası karışıyor. Ve imparator. Evet. Şimdi arkadaşlar burçları hızlı bir şekilde yine söyleyeyim. Dediğim gibi enerjileri daha çok baz alın. Deste altında ne var? Kılıç altılısı. Bir uzaklaşma durumundan bahseder. Uzak durmaktan bahseder. Acaba bildiğim yerde mi kalsam? Alıştığım yerde mi kalsam? Alıştığım düzende ya da alıştığım sistemde mi devam etsem? Duygusal bağlamda da böyle bir durum da var. Burçlar balık, balık yani su grubu enerjisi çok baskın.
Balığın enerjisi net, akrebin enerjisi net ve geri planda, evet geri planda akrep ve balık enerjisi çok net. Aslan enerjisi çok net, koç enerjisi çok net. Evet, çok e, baskın burçlar geldi. Bir tarafım aydınlık, bir tarafım karanlık. Ama şunu unutmayın, güneş tüm negatif enerjileri ışığıyla parlatır. O karanlıkları, şurada ay karanlığı güneşin yanında soluk, e, sönük kalır. Yani tüm enerjileri siler. Öyle bir güzellik var. Yani güneş çok özledim, hasretim diyor. Yani artık içimde, yani siz güneş gibisiniz, ışığısınız belki de, yaşam ışığısınız. Güneş olmadan yaşam olur mu? Olmaz. Siz de onun için o anlamı anlama geliyorsunuz aslında. Bunu söylemese de böyle bir durum var. Fakat bir tarafım aydınlık, bir tarafım karanlık diyor. Korkularım var diyor. İçime döndüğüm zaman, evet diyor, sizin enerjinizden de korkuyor. Yüksek bir enerjiniz var. Fakat daha çok yani belirsizlikler var diyor. Evet, sen olmadan olmaz. Sen benim ışık kaynağımsın. Belki mutluluk kaynağımsın burada söyledi. Fakat korkuları var. Korkuları neden? Daha çok şurada söylemişti, ödün vermesi gereken konular var. Burada gerçeklerle yüzleştiğim zaman, şimdi burada bittiyse bu bitişi geri döndürebilir mi? Ne yapar? Çünkü bir hayal kırıklığı var. Ben ama bunun net bir bitişten çok şey aldım arkadaşlar. Evet, pozitif enerjiyle başladı gerçek niyetini sorduğumda. Fakat korkuları depreşti. Ya hayal kırıklığına uğrarsam, ya biterse, ya imparatorluğum yıkılırsa, ya bulunduğum konfor alanım giderse. Fakat bir taraftan da bakın imparator buraya bakıyor. Geçmişte yaşadıysa bunlara bakıyor. Hayır diyor, sen bir imparatorsun. Her zorluğunu altından da kalkarsın diye kendine de böyle bir gaza getirme. Mutluluk senin hakkın diyen birisi var. Böyle bir durumdan bahsetti. Bazı arkadaşlarım için dediğim gibi burada e, yani gerçekten bitirdiyseniz, özellikle sizden yana bir bitiş olduysa büyük bir hayal kırıklığı var. Evet, sizi çok özlüyor. Dediğim gibi yaşam kaynağı sizsiniz. Sizi çok özlüyor. Beklemediği bir durum içine girmiş ve burada şundan bahsediyor. Fakat diyor sen bir imparatorsun. Bunun altından kalkarsın. Yine de buna çözüm bulursun diyen e, enteresan bir kart geldi. Çünkü imparator bakın hayal kırıklıklarına ve e, sanki yaşanmış bu. Fakat gücüm de ben de bir imparatorum. Bana da hiçbir şey olmaz diyor. Veya şöyle bir durumdan korkuyor. Kaybetme korkusu var. Bitme korkusu var. Özellikle hani ilişki tiplerini burada ayırmadım. Çünkü genel enerji geldi. Hani diğer kişiler var ise, engeller büyük ise nasıl olsa biter ve hayal kırıklığına uğrar mıyım modu olsa da imparatorla nokta koydu burada. Güzel. Diğer destemi alıyorum. Dişil enerjiden korkuyor daha çok. Dişil enerji tarafından korkuyor arkadaşlar.
Bazıları için de hani kendine güvenememek, dişil enerji çok güçlüdür. Yani acaba yani o onu hayal kırıklığına uğratır mıyım? Modu da var. Araba. Evet, güzel. Değnek yedilisi. Evet, kılıç onlusu. Arkadaşlar bakar mısınız? İmparator, imparator. Hayır diyor. İkisi de aynı yöne bakıyor. Bakın imparatorların. Bazı destelerde böyle karşıya bakar. Burada bakın aynı yöne bakıyor. Sanki şu acılara bakıyor, geçmişe bakıyor bu kişi. Fakat güçlü bir karakter geldi. İmparator. Evet. <laughs> Gerçek niyetin kupa ikilisi. Yani karşı karşıya gelmek, özellikle yüz yüze fiziksel anlamda karşılaşmak, duyguları paylaşmak, kutlama yapmak. Güzel. Arkadaşlar yine bakın. O kadar net ki enerjiler. Yani burada evet arada bir aklı karışıyor bu kişinin. Beklesem mi diyor. Biraz daha beklesem mi? Acele etmesem mi? Özellikle ben şunu söyleyeceğim. Ben o enerjiyi çok aldım. Maddiyatla ilgili, kendini ortaya koymakla ilgili sorun olan arkadaşlarım için hani şurada yetersizlik enerjisi de var dedik ya, ondan kaynaklı bir bekleme. Bilinç altında hani biraz beklesem mi modu var akşam enerjilerinde, fakat kartlar güzel geldi. Güzel derken şu acıya da yine aslında ben önce yorumu yapayım, sonra detay alırız oraya. Şimdi bu kişinin gerçek niyeti ne dedim? Şurası pozitif. Her şeye boş ver diyor. Her şeye boş veriyorum. Sen benim hayat kaynağımsın. Seni çok özledim. Sana doğru koştura koştura geliyorum. Senin için mücadele etmek için geliyorum. Savaşmak için. Evet, engeller varsa bile bu engellerle mücadele etmek için geliyorum. Fakat diyor korkularım var. Sizin gücünüz içe dönmesinin sebebi, yani siz kırmızı çizgi çizdiyseniz, siz kendinizi savunmaya çektiyseniz bununla bu durum kafasını karıştırıyor. Acı çekmek, çok acı çekiyorum. Daha da çok acı çeker miyim? Şuradaki konu. Yani ya biterse hayal kırıklığına uğrar mıyım? Veya şu an bitmiştir. Bu durumdan kaynaklı acı çekiyordur. Siz kendinizi geriye çektiyseniz yani bu, bu, bu durum aklını karıştırıyor.
Bu durumu aşabilir miyim? Fakat bakın çıkan kartlarla hayır diyor. Acılarına bakıyor. Sen bir imparatorsun ya da imparatoriçe, hiç fark etmez. Güçlü bir karaktersin. Bunların oturduğun yerden bile bunların üstesinden gelirsin. Hadi ayağa kalk. Hadi aşkın için mücadele et. Burada çok güzel bir şey aldım ben yani. Karşı karşıya gelmek, özlemek, mutluluk kaynağım sensin. Kendini ortaya koymak isteyen net birisi var burada. Bakın ilk ve son kartlar bu destede. Evet. Şimdi şöyle bir şeyden de bahsedebiliriz. Arkadaşlar. Buradaki burçları da söyleyeyim. Bakın araya girmiş gibi oluyorum ama bunlar önemli. Yani merak ediyorsunuz. Yengeç burada. Koç. Koç enerjisi çok baskın. Geri planda ikizler var. Yengeç tekrardan. Evet. Ve aslan. Şimdi arkadaşlar burada da aslan enerjisi gelmişti zaten. Şimdi başka hani farklı hikaye. Eğer o size engel koyduysa bakın. Size korkuları yüzünden engel koyduysa ya da sosyal medya engel oluyor bazılarının, bazılarının ise onunla ilgili de açılım yapacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye sorular sordum diye. Yarın muhtemelen olur. Yani merak ettiğiniz soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi burada engel olabilir veya kendini geri çekmiştir. Şu içine döndüğü zaman kendini acı çekmekten ön tedbir almak, ödün vermek istemiyor. Ben acı çekmek, bunu zaten tecrübe ettim. Hani aşk acı verir veya bu konunun sorumluluğu ağır deyip kendini geri çekmiş birisi aslında mücadele etmek istiyor. Fakat bazen diyoruz ya, akşama bazen kuruluyor. Geri mi çeksem? Mücadele edecek çok konu var. Zaten mevcut acılarım da var. İhanete uğramış birisiyim veya hani düşmanlıklar var hayatında. Fakat ne olursa olsun diyor. Hangi ilişki tipi olursa olsun bir imparator var burada ve seninle karşı karşıya gelmek istiyorum dedi. Biraz önce söylediğim gibi bazı arkadaşlarım için maddi konulardan kaynaklı düşünce hali var. Biraz yetebilir miyim? Modu var, beklediği bir şeyler var. Niyeti güzel arkadaşlar. Evet, son destemizi alalım. Tılsım Prensi. Evet. Açılımda ben onu hissediyorum zaten. Yorumlarda yazıyorsunuz veya açılımın enerjisinde geliyor. Şurada. Evet. Kupa onlusu. Dünya.
Ay, iki tane geldi. <laughs> İkilemleri var ama çok özlüyorum. Özlem baskın geliyor arkadaşlar. Özlem baskın gelecek. Yani böyle biraz ikilemlere girse de ikilemin sebebi belli. Evet. Şimdi şöyle yorumlayacağım burayı. Gerçek niyetin ne dedim? Evet. Ondan önce yengeç yine geldi. Balık yine geldi. Başak Burcu geldi burada. Ee, terazi geldi geri planda. Şimdi arkadaşlar. Birincisi, üstteki durumda şurada acı çekiyor biter diyordu ya. Muhtemelen bu zaten anlatmıştım. Yani diğer kişilerden kaynaklı, diğer kişiden kaynaklı biter, acı çekerim, hayal kırıklığına uğrarım. Burada da yoğun bir acı var. O yüzden kendimi geri mi çeksem? Kendimi geri mi çeksem? Bundan kaynaklı ikilemlerim var dese de kartların çoğunluğunda niyetin ne dediğimde hayır diyor. Ne olursa olsun. İşte aileden kaynaklı, aileyle ilgili engeller, diğer kişiyle ilgili engeller olsa da ya ben seni istiyorum diyor. Ben seni istiyorum. Küçük de olsa bir adım atmak istiyorum. Evet, böyle tam karar, yani niyetim iletişim kurmak, iletişim yoksa e, ve özlem ağır basıyor bakın. İkilem kartı burada ikilem olsa mı olmasa mı derken çünkü taviz vermesi gereken konular var. Fakat özlem ağır basıyor. Seni istiyorum dedi. Seninle tamamlanmak istiyorum dedi. Diğer kişilerin olmadığı ilişki tiplerinde yani burada arkadaşlar siz tavır koyduysanız bundan dolayı acı çekiyor. Veya zamanında kendi bunu yapmıştır. Kararsız kalmıştır. Bağlanma korkusu. Biraz önce söylediğim maddi korkular. Fakat bu kişi bu kişi bakın küçük de olsa bir adım atmak istiyor. Sizinle tamamlanmak istiyor. Sizinle dünya kurmak istiyor. İki, iki tane kart yan yana geldi. Bakın. Ve evet ara sıra ikilemleri olsa da özlem ağır basıyor dedi bu kişi. Şuraya yine bir kart alalım. <laughs> Arkadaşlar burada çok net. Diğer kişi yoksa özellikle maddiyat çok önemli burada. Maddi yokluk. Yani sizin koşullarınıza belli koşullarda yani yaşatması gerekiyor veya karşı taraf dişilse böyle bir ben diyor iyi koşullardayım, karşımdakinin de bunu bekliyorum diyorsa ama diyor şu an maddi olarak sıkıntı içindeyim diyor. Bu durum beni korkutuyor diyor. Temel e, sorun diyor. Acımın sebebi bu diyor. Yetememe korkusu diyor. Bazı arkadaşlarım için anne veya aile bireyleriyle ilgili işte maddiyatla ilgili istekler olmuş olabilir, maddi farklılıklar olabilir aileler arasında. Bundan dolayı acı çekiyor. Eğer üçüncü kişi, diğer kişi var ise arkadaşlar zaten burada aileden dolayı yani bir eş ya da anneden dolayı yokluk enerjisi içinde Yani bundan bahsediyor. Acının kaynağı zaten orada standarttır. Evet. Deste altında ne vardı? Şeytan kartı var. Biraz size zaafı var bu kişinin. Bağımlılık geliştiriyor size. Böyle biraz tensel anlamda da özlemiş. Ben bilinçaltında üçüncü kişiler olarak çok algılamadım. Nedense oğlak enerjisi de geldi. Evet, tavsiyelere gelelim arkadaşlar. Yine gruplara göre ayıracağım. Birinci grup. Odaklanın. Güzel geldi niyetleri. Ben sevdim. Sabaha da akşam biraz korkuttu beni ama iyi geldi. Size tavsiyem. Evet, hadi bakalım. Diğer e, sevgilinin eşin olmadığı ilişki tiplerinde büyüteç. Evet. <laughs> Ya burada şimdi şu var. Dediğim gibi hani maddi sorunlar bilinçaltında var ama onun dışında biraz daha geniş açıdan bakmak istiyor. Neye geniş açıdan bakıyor? Eve. Hmm, diyor bu ev kurmak, ev olmak, yuva kurmak, işte ev almak, ev satmak, yani sizinle bir düzene girmek, böyle sağlam bir düzene girmek, ciddi bir düzene girmek diyor. Hani önemli diyor. Biraz daha nasıl olur, nasıl? Yani yuva kurma durumuna daha detaylı bakan birisi var. Ciddiyet var burada arkadaşlar, ben onu. Çünkü büyüteçle bakıyor bakın. Yine de ne olur diyelim. Demeyelim ya. Diyelim mi? Haydi elime aldım. He, bu durum korkutuyor. Özellikle maddiyatla ilgili ama bakın güneş görünmüş. Artık daha realist, daha net bakmaya başlamış aranızdaki duruma. Size tavsiye. <laughs> Ben evlenmek istiyorum. Ne, ne tavsiyeye ihtiyacım yok bile diyenler var. Ben yüzük istiyorum. Teklif bekliyorum. Ve bu teklif gelecek arkadaşlar. Kim yani belki ben bunu genel alıyorum. Sadece bu kişi bazlı değil. Başka birinden evlilik teklifi, ciddi bir teklif alabilirsiniz. Evet. O öyle düşünürken. <laughs> Evet. Diğer eşin, sevgilinin olduğu ilişki tiplerinde ağaç, pusula. Evet. Şimdi sizinle ilgili burada ne yapar dedik? Yönümü bulmaya çalışıyorum. Aile kavramı, aile kurmak, aile olmak ya da köklü bir süreciniz var belki de. Fakat burada doğru mu? Yani pusula kartı biraz yön karmaşası gibi geldi bana. Bir kart daha diğer gruba da aldık. Netleşsin. <laughs> Yani fakat diyor istiyorum diyor. Zaafları çok var. Şurada deste altına çıkmıştı. Böyle özellikle bu grupta sanki tensel, arzusal istekleri böyle çok fazla, kendini ortaya koymak istiyor. Yani ben şurada imparator figürüne de kendini imparatoriçe ya da kaslarını gösteren, kendine güvenen, hayır diyor, kendine güven diyor. Bu sağlam düzeni de götürebilirsin dedi ama biraz ego var orada arkadaşlar.
Size tavsiye ya arkadaşlar, vicdan yapmayın bir. İkincisi, farklılıklarınız varsa buna dikkat edin ya. Yani farklılıklarınız zaten zor bir ilişki tipi. Yani iyi enerjiler hissettiriyor mu size? Ne hissediyorsunuz? Ondan sonra farklılıklarınız neler? Din farkı, yaş farkı falan. Bunlar, buna da bir kart alalım buraya. Diğeri net geldi de burası. Neden böyle? Ne yapmanız gerekiyor? He, çapa atmak. Bazı şeyler çok mu takıntı yapıyorsunuz? Farklılıklarınıza çok mu takılmışsınız? Oradan çıkın diyor. Oradan çıkmanız gerekiyor diyor. Veya vicdan yapıyorsanız lütfen bu vicdan konusunu vicdan yapmayın. Yani herkes zaten ne yapacağını eninde sonunda siz ne derseniz deyin herkes kendi istediği kararı verir. O yüzden biraz vicdan, sanki çok fazla vicdan, bundan çıkın dedi arkadaşlar. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.